Evet Junior. Şimdi Donkey Kong oynayacaksın da televizyona bağladın ama sen Donkey Kong'da çok kötüsün. Hayır değilim Cody. Peki ne diyorsan başlatıyorum oyunu. Evet, Mario olarak mı oynuyorsun? Başka seçeneğim yoktu Cody. Evet, Peach'i kaçıran Donkey Kong. Ölmemeye çalış Junior. Ölmemeye çalış. Baksana iyi olduğunu söyledim Cody. Atla, çık çık çık. Hayır, Donkey Kong var orada. Olamaz. Yine Peach'i kaçırdı. Oh. Lanet olsun. Oyunu durdur Junior. Bir dakika, bir dakika, ben çok iyiyim bir kere bu oyunda. İyi falan değilsin Junior. Diğer bölümlerinde sapıtacağını biliyoruz. Oyunun başı herkes için kolay. Orijinal Donkey Kong arcade versiyonunu unuttun mu? Bütün pizzacılara gittiğimizde oradaki erkeklerde yeniliyorsun ve herkesin puanı gidiyor. <sighs> Tamam Cody, tamam, her neyse. <sighs> Aynen öyle. Ama ben daha iyiyim senden. Ahbap kazanıyorum. Bu Super Mario'da çok iyiyim. Woohoo! It's me Mario. Oh, Mario mantarları kaptı. Hadi bakalım zıpla Mario. Hu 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 hu. Ay, Goombalar öldü. Woohoo! Ve Joseph birinci. <laughs> Evet, kazanan kimmiş bakalım çocuklar? Eli Cody'ye veriyorum. Tamam. Başlıyorum. Ne oldu? Oh, mini game çıktı galiba. Aa, bir dakika, yok. Evet. Hadi. Woohoo! Super Mario olarak oynamak eğlenceli. Farklı bir oyuna geçiyorum ben çocuklar. Bitmeden geçiyorum. Evet. Yarış başlasın bakalım yavaştan. Super Mario Kart zamanı. Woohoo! Mario Kart. Woohoo! Evet. Hadi bakalım. Aa, kumanda. Ha. Hadi Mario. Hadi ben. Oh! Hadi. Önlerdeyim. Hayır, biraz daha arkalardayım galiba. Oh hayır, yaklaştım öne.
Evet, yaşasın. Lap 2. İkinci tur. Sesini açmam lazım. Ha, açıkmış zaten. Oo, olamaz. Mürekkep bulaştı galiba. Evet, çok iyiyim bu oyunda. Woohoo!